Evet arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hemen şöyle bir kapıyı bir kapatalım. Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Genelde yorumlarda sorulan bazı sorular var. İşte biz bir tüfek almak istiyoruz ama bu tüfeği nasıl alabiliriz? İşte tüfek almak için neler gerekli? Arkadaşlar tüfek almak için bir kişinin ikamet etmiş olduğu ilçe emniyet müdürlüğüne başvurması gerekli. Ondan önce sabıkası ve vergi borcunun olmaması lazım. Vergi borcu da varsa beş bin T L'nin altında olması lazım ki e, devlet buna birazcık e, vergi borcuna önem gösteriyor. İlk önce vergi borcunu ödesin diyor vatandaş. beş bin T L'nin altında vergi borcunuz olduğunda av tüfeği almanızda herhangi bir sakınca olmuyor. Ve sabıkanız olmaması lazım. Ee, ne lazım? Sağlık raporu çıkartmanız lazım. Kart ve harç parası var tüfek için. Onları yatırmanız lazım. Kimlik fotokopisi alıyorsunuz arkalı önlü. Bir tane pembe yarım kapak şeffaf pembe dosya alıyorsunuz. Ee, iki tane biyometrik resim. Ee, bir de üst yazı ilçe emniyet müdürlüklerinde var bu yazılar. Bu yazıları topladıktan sonra dosya halinde bulunmuş olduğunuz yerdeki ilçe emniyet müdürlüğünüze verdiğinizde ortalama on on beş gün içerisinde satın alma belgeniz çıkıyor. Bu belgenizde de herhangi bir av bayisinden, yani bizim gibi av bayilerinden, özellikle bizden tüfeğinizi alabilirsiniz. Faturasını ve emniyet evrakını kestikten sonra teslim edebiliyoruz. İstanbul dışındaysanız eğer İstanbul dışına da kargomuz mevcuttur arkadaşlar. E, bunu küçük bir geçeyim dedim. Sorular var bununla ilgili. Diğer bir soru, işte tüfekleriniz otomatik, yarı otomatik diyoruz. İşte tetiğe bastı mı komple boşaltıyor mu? Hayır arkadaşlar. Bizim satmış olduğumuz tüfekler, bir tane örnek göstereceğim. Yarı otomatik tüfeklerdir. Fişeği yükledik içeriye. Bir sefer çektik, verdik mermiyi. Tetik çektikçe, yani tek tek tak tak, yani tetik çektikçe atış yapabildiğiniz tüfeklerdir. Basılı tuttuğunuz zaman otomatik atış yapmaz. Otomatik atış yapan tüfekler askeri tüfeklerdir. Size hem bir video başlatmışken bir iki tane de tüfek göstereyim. Bir tane spesiyel bir tüfeğimiz var. Onu göstereyim şöyle. Toplu otuz altı kalibre. Arkadaşlar Y N G'nin tüfeğidir. Gayet de güzeldir. Şu şekilde topları buradan beş adet fişek alıyor. Revolver dediğimiz bir av tüfeğimiz. Üstünde yirmi iki milim rayı, yüksek gez arpacık modeli, tetik tertibatı, nişangah sistemi, emniyeti komple şöyle bir tüfektir. Şunu bir göstereyim sizlere. Şöyle net gözüküyordur kesin. Şu şekilde güzel bir tüfek arkadaşlar. otuz altı kalibre klasik modellerden.
Birinci modeli bunu göstereyim size. Gayet de güzel. Tavsiye ederim bunu da. İkinci modelimi göstereyim size. Şöyle otuz altı kalibreden yine gideceğim. Bir tane daha. Diğer bir tüfeğim de otuz altı kalibre çifte. İşlemeli gravürlü. Çok harika bir tüfek arkadaşlar. Horozları çalışıyor. İki horoz da net bir şekilde çalışıyor. Geotrust'un tüfeği arkadaşlar. Şuradan açıyoruz. Mandala bastığımız zaman yarım açılıyor. Fişek yüklüyoruz. Kapattık. Horozları kaldırdığımız zaman atış yapabiliyoruz. Arzu edersek açtık. Hemen bu tarafında bir tuşu daha var. Buna bastığımız zaman tüfeğimiz bu şekilde komple katlanabiliyor. Çok harika bir tüfek. İsterseniz alıp şöyle büronuzun hemen arkanızda, koltuğunuzun arkasına bu şekilde montaj yaptırıp güzel bir görüntü alabilirsiniz. Gayet de güzel bir tüfek. Avda da kullanabilirsiniz. Şahane. Tavsiye edilir bu arkadaşlar. Bir tüfek daha göstereyim arkadaşlar. Hemen şöyle. otuz altı kalibreden gidiyoruz. Bir tane de şöyle Crossfire'ın şarjörlü tüfeğini göstereyim. Bunu videoda tanıtmıştım gerçi. Gayet de güzel bir tüfektir. Dipçik uzayıp kısalabiliyor. Şöyle net bir görüntü alın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tüfeğimiz gayet güzel. Arkadan çekmeli M on altı, M on beş modeli. Dipçik uzayıp kısalabiliyor. Yatar gez var üzerinde. Tüfeğimizin içinden üç tane şarjör çıkıyor arkadaşlar. Gayet de güzel bir tüfek. Bu da şahane. Bunu da şöyle göstermiş olayım sizlere. Diğer bir tane de klasik bir tüfek göstereyim. Mesela şöyle bir Veyron alalım. Avcılara güzel bir tüfek göstereyim. Şu da Hulu'nun Veyron modeli. dört artı bir, yedi artı bir seçeneği mevcut bu tüfeğin. Borusu, yani uzatma borusu içinden çıkıyor. Şerit namlu. Dıştan bir, içten dört tane şok. Fiber optik arpacığı. Kurma kolu çok net. Çekişte rahat kullanabileceğiniz bir kurma kolu. Cevizdir. Şöyle çok güzel bir tüfek. Bunu da bir göstereyim sizlere. Net gözüküyordur inşallah. Gayet de güzel tüfek arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Şahane bir tüfek daha. Mesela bir de süperpoze gösterelim size. Kusura bakmayın, yüksekten aldık biraz. Bir tane de Ata'nın tüfeğini göstereyim. Şu da Ata'nın süperpozesi arkadaşlar. Şöyle tutacağım bunu. Etiketini de şöyle göstereyim. Bu da Ata'nın süperpozesi arkadaşlar. Kundak ayarlı, geniş bantlı, mobil şoklu, enjektör, selektör, mobil şok dediğimiz full fişekler otomatik atıyor. Kapattığımız zaman da tetiği çekebiliyoruz direkt. Şahane bir tüfek arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim. Şöyle göstereyim tekrardan.
Bu da değişik bir süperpoze tüfeğimiz. Bir tane de şöyle Üzümlü'nün yapmış olduğu kundak işlemeli, gövde işlemeli güzel bir tüfeğini göstereyim. Arkadaşlar bunun kundakta şöyle güzel bir işlemesi var. Dipçik ve kundakta. Gövde işlemesi. Bu tarafta geyik, bu tarafta da ördek işlemesi var. Hemen el kundağın altında da şöyle çok güzel bir gerdan işlemesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Net gözüküyordur inşallah. Yarı otomatik. Çok güzel tüfek arkadaşlar. Gövdede de işleme var yine aynı şekilde. Şöyle geyik. Bu tarafında yine aynı şekilde ördek ve geyik tekrar işlemesi. Bu da gayet güzel bir tüfek. Kafanıza takılan bir şey olursa sorun arkadaşlar. Spontane dükkan içinde bir video çekeyim dedim sizlere. Hem ruhsatla ilgili bir bilgi vereyim dedim. Ee, kafanıza tekrar yine bir şey takılırsa ana sayfamızdaki WhatsApp linkinden ulaşabiliriz. Bazı arkadaşlar soruyor web siteniz yok mu arkadaşlar? Web sitesini kurmadık daha. Yakın zamanda web sitesini de kuracağız. Ee, direkt sizi oraya yönlendireceğiz. Oradan ürünleri geniş çaplı açıklamasını, fiyatlarını komple oradan bakabileceksiniz. Takipte kalın. Seviliyorsunuz. Dikkat edin. Görüşmek üzere.